Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kolay gelsin. Y D S ve YÖKDİL'den Arapça bölümünden sınava girmek isteyen arkadaşlarımız için e, çok kısa, basit bir video çekip bir kitabı tanıtmak istedim. Acizane ben de hep yıllardır sınava girdiğimde kırk elli arası anca puan alıyordum. Ancak işte Arapçadan seksen doksan e, nasıl alınır gibi videolar çekilmiş. Onları inceledim. Ve orada gördüm ki e, bu kitap üzerinden sınava hazırlananlar çoğunlukta. Ben de bir yaz mevsiminde kitabı elime aldım. Dedim hadi bismillah, kitabın en başından itibaren kitabın sonuna kadar bütün metinleri tek tek okuyayım. Arkadaşlar başladım. Kitaptaki bütün metinleri A'dan Z'ye okudum. Ne var ne yok. Bütün kitabı tahlil ettim, inceledim. Tabii bu kitabı iki, iki buçuk yıl önce bitirdim. O zaman da girmiştim sınava ve seksene yakın, yetmiş sekiz mi öyle bir tam hatırlamıyorum şu anda, bir puan almıştım. Ama arkadaşlar kitabın yani bütün metnini, kitaptaki bütün, e, ifadeleri, kalıpları, e, tek tek öğrenmeye çalıştım. Hatta bazı metinleri üç kere, dört kere okuduğum oldu. Metindeki önemli ifadelerin hep her zaman altını çizmeye gayret ettim. E, anlamadığım, e, kelimeleri, e, tekrar etmeye önem verdim. Hatta bununla ilgili, e, kendime de özel bir kelime haznesi defteri hazırladım diyebilirim arkadaşlar. Bakın bu defterin tamamını bilmediğim kelimeler, bilmediğim terkipler, bunları öğrenmek için, e, koydum arkadaşlar. İnanın faydası o kadar çok ki, yani eğer Arapçadan Emsela, Bina, Avamil bu üç kitabı okuduysanız bunun üzerine de, e, bu kitabı bitirirseniz Y D S'den kesinlikle Allah'ın izniyle tabii ki inşallah yetmiş üstü puan alırsınız. Tabii bu kitabın, e, metnini tahlil eden, analiz eden, çözümleyen YouTube'da da birkaç tane kıymetli hocamız var. E, tabii ki o videoları da sıklıkla dinledim. E, o hocalarımızı da takip etmenizi şiddetle ama şiddetle tavsiye ederim. Ben bu kitabı, e, çok tavsiye ediyorum. Hani bu kitap üzerinden hazırlandığınızda Y D S sınavından çok iyi puan alırsınız. Çok ekstra da işi uzatmaya gerek yok. E, bu kitap alanında belki yazılmış en iyi kitaplardan biri. Tabii ki iki iki buçuk yıl önce bu sınava girdiğim için ondan sonra piyasada çıkmış olan kitapları inceleme imkanım olmadı. Hatta işte gereksinim de duymadım ama görebildiğim kadarıyla da bir takım kıymetli hocalarımız Y D S ve YÖKDİL alanına yönelik pek çok güzel çalışmalar yapıyor. Bunları görüyorum hatta.
E, onlar da tavsiye edilir ama en kısa sürede bu sınavdan iyi puan alabilmeniz için bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum ve mutlaka mutlaka yazarak bilmediğiniz kelimeleri e, yazın, çoğul hallerini yazmayı ihmal etmeyin. Özellikle de fiillerin hangi harfi cerlerle kullanıldığını mutlaka yazın arkadaşlar. Ve en önemlisi de terkipler, e, kavramlar, edatlar, bağlaçlar. Bunları mutlaka bilin arkadaşlar. Bu e, terkipler gerçekten Arapçada e, cümledeki anlamı e, tamamlayan, soruların doğru çözülmesinde büyük fayda sağlayan kavramlardır diyebilirim. <sighs> Bu kadar özetle. İnşallah ben de bundan sonra tabii imkan bulabilirsem çok kısa metinler içerisinde e, Arapça bir takım e, metinlerin çözümlemesi yapmak taraftarıyım. Tabii bu alanda yine YouTube'da pek çok güzel çalışma yapanlar var. Tabii benim bu video çalışmaları yapmamdaki temel amaç şu olacak. Hem kendi Arapçamı unutmamak hem de tercümemi arttırabilmek. Tabii ki yanlış yapabiliriz. Yanlış yaptığımızda da yorum kısmından da e, gerekli ikazları, uyarıları yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.